Sosyal yardım ücretleri yükseltildi. Evde bakım maaşı ve engelli maaşı ne kadar oldu? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, sosyal yardım modelleri kapsamındaki ödemelere ilişkin yaptığı açıklamada, sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artırıyoruz, dedi. Ocak-Temmuz dönemi için evde bakım maaşı bin yedi yüz doksan sekiz T L'den iki bin üç yüz elli dört T L'ye çıkarıldı. yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığının da dokuz yüz doksan bir T L'den bin iki yüz doksan sekiz T L'ye yükseldi. Bakan Yanık, Ocak ayı memur maaş katsayısındaki yeni düzenlemeyle sosyal yardım modelleri kapsamındaki ödemelere ilişkin yaptığı açıklamada engelli ve yaşlı aylıkları, evde bakım yardımı ve çocuklar için ödenen sosyal ve ekonomik destek S E D ödemelerinin yapılan artışla birlikte hak sahiplerinin hesaplarına yatırılacağını bildirdi. Yaşlı ve engelli maaşı ne kadar oldu? Yaşlı ve engelli aylığı tutarlarının artırıldığına işaret eden Bakan Yanık, yaşlı aylığının sekiz yüz yirmi sekiz T L'den bin sıfır sekiz dört T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz engelli aylığının altı yüz altmış bir T L'den sekiz yüz altmış beş T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylığının da dokuz yüz doksan bir T L'den bin iki yüz doksan sekiz T L'ye yükseldiği bilgisini paylaştı. on sekiz yaş altı engelli yakını olan vatandaşlara ödenen engelli yakını aylığının da altı yüz altmış bir T L'den sekiz yüz altmış beş T L'ye yükseldiğini kaydeden Bakan Yanık, ağır silikozis hastalarının aylığının bin sekiz yüz on dokuz T L'den iki bin üç yüz seksen iki T L'ye çıktığını açıkladı. Evde bakım maaşı ne kadar? Bakan Yanık, aylık ortalama beş yüz otuz beş bin engelli vatandaşa evde bakım yardımı yapıldığının altını çizerek, iki bin yirmi iki yılı Ocak-Temmuz dönemi için evde bakım yardımının bin yedi yüz doksan sekiz T L'den iki bin üç yüz elli dört T L'ye çıkarıldığını kaydetti. Koruyucu ailelere ne kadar veriliyor? Çocukların, öncelikle aile yanında desteklenmesi ilkesini esas aldıklarını vurgulayan Bakan Yanık, ihtiyaç sahibi ailelere çocukları için S E D hizmeti sunulduğunu kaydetti. Bakan Yanık bu kapsamda, S E D hizmetinde çocuk başına yapılan ekonomik destek tutarı ortalama bin iki yüz elli dokuz T L'den bin altı yüz kırk dokuz T L'ye yükseldi. Ayrıca koruyucu ailelere çocuk başına yapılan ödemelerin aylık ortalaması bin dokuz yüz altmış dört T L'den iki bin beş yüz yetmiş iki T L'ye çıkarıldı, dedi. S O S Y A ekonomik destek ödemeleri yükseltildi.
Uygulanan sosyal hizmet modelleri ile düşük gelirli birey ve ailelerin ihtiyaçlar doğrultusunda desteklendiğini vurgulayan Bakan Yanık, dezavantajlı durumdaki bireylerin çeşitli hizmet ve sosyal yardım modelleri ile desteklendiğini kaydeden Bakan Yanık şunları söyledi. Sosyal yardım programlarımızın aylık ödemelerini artırıyoruz. Sosyal hizmet modelleri kapsamındaki yaşlı aylığı bin seksen dört T L'ye, yüzde kırk ila altmış dokuz arası engelli aylığı ve engelli yakını aylığı sekiz yüz altmış beş T L'ye, yüzde yetmiş ve üzeri engelli aylığı bin iki yüz doksan sekiz T L'ye, evde bakım yardımı iki bin üç yüz elli dört T L'ye, sosyal ekonomik destek, S E D ödemeleri de bin altı yüz kırk dokuz T L'ye yükseldi. Ekonomik olarak desteklenen, çalışabilecek durumdaki birey ve aileleri üretim ile istihdama yönelik projelerle buluşturduklarını ifade eden Bakan Yanık, düşük gelirli vatandaşlarımızın bu projelerle ekonomik ve sosyal hayata daha güçlü şekilde entegre olmasını amaçlıyoruz, cümlelerini de ekledi. Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.